Herkese merhabalar, bol kazançlar diliyorum değerli arkadaşlar. FiboBuLL YouTube kanalından yepyeni video ile daha birlikteyiz. Bu video yine bir eğitim içeriği olacak. Bir süreden beri eğitim içeriği yayınlamıyorduk. Ama yine eğitim dolu bir kanal olduğu için eğitim içeriği sizlerle olacak. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda teknik analizin önemli bir unsuru olan destek direnç noktalarına biraz değineceğiz. Geçtiğimiz videolarımızda destek direncin nasıl çizileceği ve hangi alanlarda aranabileceği konusunda bazı bilgiler vermiştim zaten sizlere. Halihazırda eğitim içeriği videolarında bu konuda mevcut. Fakat bu videoda biraz daha fraktal noktalar, biraz daha fiyatın kapanış noktaları ve geçtiğimiz mumların hareketleri, geçtiğimiz mumların bıraktığı izler, bıraktığı fitiller üzerine bir destek direnç çizimi yapacağız. Bu destek direnç çizimi hangi trendde nasıl yapılır bunu göstereceğim. Eminim birçoğunuzun işine yarayacak ve gerçekten tradelerinizde ve yatırımlarınızda kullanacağını düşündüğüm bir e, ne diyelim içerik olacak. Değerli arkadaşlar, tam da şu anda lütfen bu videoyu beğenmeyi ve altına emeğe saygı anlamında bir yorum bırakmayı ihmal etmeyiniz. Hadi şimdi başlayalım. Bu videoda değerli arkadaşlar destek direnç konusunu işleyeceğiz aslında kısmen. Ya kanalımızda da tabii ki daha önceki videolarda destek direnç nasıl çizilir veya da hangi alanlar önemli destek ve direnç bölgeleridir şeklinde bazı videolar mevcut. Onları da izleyebilirsiniz. Yani eğitim e, oynatma listemiz var değerli arkadaşlar. Orada birçok video var. O videoları e, izlemenizi tavsiye ediyorum. Ücretsiz içerikler ve gerçekten kaliteli içerikler. Şimdi sizlerden ricam tam da şu anda işte bu kaliteli içeriklerin devamının gelmesi için bu videoyu beğenmeyi ve altına emeğe saygı anlamında bir yorum bırakmayı ihmal etmeyiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi başlayalım konumuza. Şimdi konumuzda fraktal noktaları baz alarak, yani fiyatın salınım yaptığı bölgelerde, bakın şöyle, fiyatın salınım yaptığı bölgelerde bıraktığı dip ve tepe alanları baz alarak bu alanlardan bir destek direnç bölgesi yaratabilmek ve bu destek dirençleri yatırımlarımızda, trade'lerimizde kullanabilmek. Öncelikle fraktal nokta diye sıklıkla anlatılan şey neydi? Bakın bu bir mum olduğunu düşünelim. Bullish bir mum olduğunu düşünelim. Fraktal nokta bu mumun yukarı bıraktığı fitiller veya da aynı şekilde mumun aşağı bıraktığı fitiller olarak da karşımıza çıkabilir. İşte bu alanların uç noktaları da fraktal noktalar ismini almaktadır. Şimdi burada tabii market yapısı işin içinde olacak, fraktal noktalar işin içinde olacak, majör yapılar, minör yapılar hepsi işin içinde olacak ama kabaca söylemek gerekirse şimdi burada bakın zaten çıplak gözünüzle de görebildiğiniz gibi fiyatın yüksek dipler ve yüksek tepeler yaparak yükselişine devam ettiğini görüyoruz. Şimdi yükselişler devam ediyorsa dipler önemlidir, öyle değil mi? Diplerde başlayan hareketler önemlidir. Şimdi bakın dip bölgede, herhangi bir dip bölgede en aşağı fitil bırakan mum hangisi bu? Şimdi bu mumun gövde kapanışını yaptığı alan şöyle yatay ışın olarak veya trend çizgisi olarak çekebiliriz.
Hatta yatay ışın olarak çeksek galiba daha mantıklı olacak. Bakın bu alanı şöyle bir yatay ışın olarak alacağız ve fraktal noktayı, yani iğne ucunu da ucun tamamını kapsayacak şekilde bu şekilde alacağız. Ve bu bir uptrend olduğu için mevcutta fiyatın buraya dönmesi durumunda buradan tekrar trendin devamı yönünde bir işlem kurgumuz olacak. Şimdi tabii dipler devam ediyor. Bakınız burada yine bir fraktal nokta. Kapanış noktası burası. Şunu yine trend çizgi alışkanlığı var ya, sürekli onu seçiyorum. Bakın burası bir kapanış noktası ve fraktalın iğne ucu. Şimdi bu alan bakın şurada oluştu. Dolayısıyla dönüşte bak bu alandan tepki alarak yukarı doğru hareketin devamlılığının geldiğini görüntülüyoruz. Şimdi neden tepeleri almıyoruz? Şu yüzden. Çünkü dipler uptrendlerde dipler güçlüdür. Downtrendler düşüş trendlerinde tepeler güçlüdür. Burada şöyle baktığımızda aslında bu ticari ürünün fiyatının bu alanlardaki diplerin aşağı kırılımı ile beraber bir downtrend'e geçiş yaptığını söyleyebiliriz. Ve gene gözümüzle şöyle baktığımızda bakın bu alandan itibaren özellikle alçalan tepeler yaptığını görüntülüyoruz. Şimdi trend düşüş yönlüyse e, bu fraktal e, destek direnç alanı nasıl çiziliyor? Yine mumun kapanış alanını alacağız. Yine mumun fitil bıraktığı alanı alacağız. Fiyatın buraya girmesi durumunda tekrar short yönlü bir işlem. İmkan verirse, imkan vermezse yapacak hiçbir şey yok. Bakın burası yine mumun kapanış alanı. Burası yine mumun bıraktığı e, fitil noktası diyebiliriz. Onu da yine işaretleyelim. Fiyat buraya dönmüş mü? Dönmemiş. Devam edelim. Bakınız burası yine bir kapanış noktası. Burası yine bir fraktal noktası. Bu kez ne olmuş? Bu kez size o trade şansını vermiş. Nasıl verdiğini nasıl anlıyoruz? Bu alandan short yönlü meylimiz var. Bir düşüncemiz var. Fiyat bu alana girdiğinde bir pin bar bırakıyor ve devamında geri çekiliyor. Güzel bir satış imkanı sizlere veriyor. Şimdi peki burada da var. Bakın yine aynı fraktal nokta burada da var. Bakın buraya da şöyle çizelim. Buranın ucunu şöyle şöyle yukarıya doğru biraz daha alabiliriz. Dolayısıyla fiyatın yine bu alana girmesiyle beraber, gerçi biraz daha aşağıdan girmiş buradaki blok yapısından kaynaklı ama bu alana girmesiyle beraber yeniden bir short yönlü işlem. Aynı şekilde bakın tepelerin hiçbirini boş geçmiyorum. Hangisinin işlem vereceğini, hangisinin bana şans vereceğini bilemeyeceğim için bu alanda yine işaretliyorum. Bakın şimdi buraya geldik, yine tepe alanları kapanış noktası ve fraktal uç noktası şeklinde çizmeye devam ediyorum. Fiyatın buraya gelmesi durumunda yeniden buradan tekrar e, trendin aşağı yönlü olacağı öngörüsü şeklinde bir işlem arayışında olacağım. Ne zamana kadar? Tabii ki market yapısı anlamında uptrend, özür dilerim downtrend son bulana kadar. Şimdi tabii burada yani sürekli e, her üründe bu kadar güzel çalışmaz ama mesela şurada yoğun bir likidasyon bölgesi var. Şimdi bunun gibi alanlarda bakın şöyle bir e, destek alanı ve şöyle bir destek alanı çizmek e, ilerleyen zamanlarda bir şans verebilir. Bakın burada vermiş, gördük mü?
Bunlar tabii biraz daha day trading, biraz daha bir haftalık trading gibi e, konulara daha uygun şeyler. Şimdi burada yine fiyatın bakın yükselişlerde bu kez yükselirse döneceği yer olarak hedef bölgesi, likidasyon bölgesi hedef olarak bu yukarılara tekrar meyletmesini bekleyebiliriz. Bir de bir hisseyle örnek verelim, sonra videoya son vereceğim. BİMAŞ hissesinin bir saatlik grafiğindeyiz şu anda değerli borsa yatırımcısı, borsa sever arkadaşlar diyelim. Bir de borsadan istek, özür dilerim istek diyorum, örnek vermek istedim. Şimdi burada yine bir downtrend mevcut. Bakın tepelerin ne dedik? Tepelerin kapanışları değil mi? Bak burası kapanış, bir tepe kapanışı. Tepelerin kapanışları ve tepelerin fraktal noktalarının ucu. Onu da şöyle yine çizelim. Bakın burası. Evet, fiyatın buraya geldiğinde lütfen dikkat. Fiyatın buraya geldiğinde tekrar satış yeme ihtimalini kuvvetli buluyoruz. Öyle değil mi? Bakın buraya geldi, satış yedi. Burası doğal direnç alanı olarak adlandırılır. Bakın yine buradan da satış yemeye devam etti ve hala aynı bölgeye geçmekte zorlanıyor. Bakınız lütfen, birden fazla kez aynı bölgeye geçmekte zorlanıyor. Dolayısıyla BİMAŞ'ta çok kısa bir BİMAŞ analizi. BİMAŞ'ta dört yüz yetmiş iki dört yüz yetmiş dokuz alanının üzerindeki kapanışlarda o zaman tekrar yeni yükselişlerden belki de bahsedebiliriz. Şimdi ya Borsa İstanbul tarafında da bunun çalıştığını söyleyebiliriz. Tabii ki destek ve direnç bölgesi olarak çalıştığını söyleyebiliriz. E, bu videoyu niye yaptım? Bu videoyu şu yüzden yaptım. Özellikle destek direnç alanlarında trend çizgisi olabilir, bir order block olabilir veya işte ne bileyim başka bir destek direnç alanı olabilir. Ben bunu her zaman söylüyorum. Destek direnç alanlarının tek bir çizgiden ziyade alansal bölgesel olarak çizilmesinin daha doğru sonuçlar vereceğini düşünüyorum. Mesela burada bir destek noktası olarak çizim yapmak istiyorsak bunu sadece şuradan almak bize bazı işlemlerden bizi alıkoyabilir. Ama bunu bak şu kapanışla beraber alsaydık burada bakın fitille beraber, iğneyle, ziyaretle beraber yukarı doğru gittiğini söyleyebiliriz. Ve bu alanlar dediğim gibi fiyatın doğal destek ve direnç alanlarıdır. Bakınız yine aynı şekilde burası ve lütfen dikkat bakın burası. Şimdi ilk geldiğinde tekrar bir red diyor ve aşağı yönlü satış. Değerli arkadaşlar, burada önemli olan destek ve direnç noktalarını doğru tespit edip fiyatın e, takibini buna göre yapmak olacaktır. Bakınız bu alan yine bir de bir direnç hattıymış. Aslında ya Borsa İstanbul tarafında da çok şık çalıştığını, çok güzel çalıştığını bakın söyleyebiliriz. Lütfen dikkat, bakın bu alanlar. Ya bu alanlar arasında salınımlar gerçekleştiriyor fiyatlanmalar aslında. Tabii bazen o alanlara hiç saygı duymaz, o alanları yırtar atar. Onda da bizim yapacağımız hiçbir şey yok, öyle değil mi? Peki tabii bu sefer de ne bekleyebiliriz? O alanların hacimli bir şekilde kırılmasıyla beraber yukarı yönlü bir meyil, yukarı yönlü bir hareket belki de bekleyebiliriz değerli arkadaşlar. Biraz yorgunluk var, biraz böyle e, hastalık falan var bende. O yüzden biraz keyifsiz ve ses tonum e, böyle size şevksiz gelmiş olabilir. Bu yüzden kusura bakmayınız. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalınız.